Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. 14-20 Haziran haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili teraziler, Güneş İkizler Burcu'nda ilerliyor. Merkür Retrosu devam ediyor. Mars artık Aslan Burcu'na geçti. Evet, bu hafta enerjiler güçlü ama biraz belirsizlikler ve karışıklıklar da var. Hafta başı itibariyle Uranüs ile Satürn arasındaki dik açı etkinleşecek. Kolektif bir açı aslında 2021'in en önemli açılarından birisi. Bireyselden ziyade toplumsal alanlarda baskılar yaratıyor. Çünkü Satürn geleneksel yapılar, alıştığımız düzen, daha eski konularla ilgiliyken, otoriteyle ilgiliyken Uranüs değişim, yenilik ve karşı gelmeler, isyan enerjisi barındırıyor ve bu iki enerjinin zıtlaşması hem baskı yaratıyor hem huzursuzluk yaratıyor. Bunu finansal alanlarda hissedebiliriz, toplumsal düzen alanında, siyasi alanlarda hissedebiliriz. Bizim de bireysel olarak biraz daha sakin olmamız, çok ani kararlar vermememiz gerekiyor bu süreç içerisinde. Güneşle Neptün arasındaki dik açı hafta başında etkinleşiyor. İdealist enerjiler var gökyüzünde. Biraz bazı şeyleri gözümüzde büyütebiliriz, çok hayalci olabiliriz ya da tabii ki bu bize güzel bir vizyon da verebilir, yaratıcı enerjiler de verebilir, ilham da verebilir ama gerçeklerden de çok uzaklaşmamakta fayda var sevgili teraziler. Evet, pazartesi ve salı ay Aslan'da olacak. Sosyal enerjilerle başlıyorsunuz haftaya. Arkadaşlarınızla bir arada olmanız, onlarla bir şeyleri paylaşmanız veya bir ekip içerisinde, bir organizasyon içerisinde olmanız mümkün. Yeni projeler de devrede olabilir. Yaşam enerjiniz de oldukça güçlü. Mars zaten şu dönemde 29 Temmuz'a kadar Aslan'da ilerlerken sosyal alandaki etkinliği arttıracak. Buralarda daha aktif olabilirsiniz. Kalabalıklar içerisinde enerjinizi gösterebilirsiniz. Bazı bunlar kutlamalar olabilir. Hani böyle davetler olabilir, örneğin partiler olabilir. Yani bu süreç sizin hayatınızda biraz hareketlendirecek gibi görünüyor. Çarşamba ve Perşembe Ay Başak Burcu'na geçecek. Evet, hafta başı biraz hareket var ama hafta ortası sanki biraz kabuğumuza çekilip biraz dinlenmek isteyeceğiz. Kendi yalnızlığımız içerisinde ya da bireysel olarak yaptığımız işlerle ilgilenebiliriz. Sağlığımızla ilgili konular olabilir, kontrollerimiz olabilir, bir tedavi konusu olabilir, evcil hayvanlarımızla ilgili konular olabilir. Hafta ortası bu kavramlara odaklanabiliriz. Cuma günü Ay sizin burcunuzda Terazi'de. Cumartesi de aynı şekilde pazar öğle saatlerine kadar Ay Terazi'de. Dikkat çekebileceğiniz zamanlar. Duygusal enerjiniz de artıyor.
Özellikle hem aile ilişkileri olsun hem sosyal alanlarda olsun daha sıcak paylaşımlar var, duygusal paylaşımlar var. Hassasiyetiniz de artabilir tabii ki duygusal olarak. Çünkü ay burada sizin değer görmek, sevilmek ihtiyacınızı arttıracak. Bunu da en fazla yakın ilişkilerinize daha fazla odaklanarak ya da aileyle daha fazla bir arada olarak karşılayabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.